Bugün yine burada Nuri Hasan tesislerimizde İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Samsunspor İşbirliği ile Büyükşehir Belediye'miz ve Sayın Valimizin de destekleriyle geleneksel hale dönüştürmeyi hedeflediğimiz Samsunspor Mustafa Kemal Erkanat Kaybetmek Yok mottosuyla sahne alacak Minikler Futbol Şenlik protokolünü imzalamak için bir arada bulunuyoruz. Öncelikle bu konuda bize bütün destekleri veren Sayın İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Murat Ağar Hocama kulübüm adına ve bu organizasyona katılacak okullar adına teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı ifade ediyoruz. Ümit ediyoruz ki bu başlangıçla öncelikle kentimizin gençlikte ne kadar önemli bir organizasyon sahipliğine sahne olduğu ve de gelecekte yıllar boyu geleneksel hale gelen bu organizasyonla gençlerimizi Samsunspor ya da diğer kulüplere keşfedilmesi konusunda da ön ayak olacağımız için de kendimizi mutlu hissediyoruz. Detaylar konusunda İcra Kurulu üyemiz Fazlıhan Bey'e de söz vereceğim. Biraz sonra e, detayları kendisi ifade eder. Ama e, şunu ifade etmeliyim ki e, gerçekten bizi çok heyecanlandıran bir proje oldu. E, ümit ediyorum bu attığımız adım, yaktığımız meşale yıllar boyu hem e, Mustafa Kemal Erkanat'ı e, yad etme ve ölümsüzleştirme adına önemli bir rol olacak. Hem de e, Samsunspor ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün işbirliğinin güzel sonuçlarını hep birlikte görmüş olacağız.
Samsunspor Kulübümüzle birlikte böylesine güzel bir işbirliği yapmak bizleri de hem gururlandırdı hem de cesaretimizi bu noktada arttırdı. Tabii ilimizde eğitim öğretim faaliyetlerini biz çok yönlü yürütüyoruz ama en temel amaçlarımızdan bir tanesi öğrencilerimizin çok yönlü gelişimlerini sağlamak. Sporla, sanatla, kültürle kendilerini buluşturmak. Aslında bir model olarak bu sene uygulamaya başladığımız Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde de çocuklarımızın bu şekilde çok yönlü gelişimleri en önemli alanlardan bir tanesi. Bunu da Samsunspor'umuzun hem imkanlarıyla hem varlığıyla güçlendirmek bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Bu kapsamda tabii artık içinde bulunduğumuz çağda okul dışı ortamlar öğrencilerim için aynı zamanda da bir öğrenme ortamı, bir gelişme ortamı, proaktif olarak hayata katılma ortamları. Biz de istiyoruz ki çocuklarımız bir tarafta okulda eğitimlerini alırken bir tarafta da onlar için oluşturulmuş güvenli, nezih ortamlarda hem et, e, eğlensinler, hem etkinliklerini yürütsünler, hem de karakter gelişimlerini desteklesinler. Ben de bu vesileyle Samsunspor Kulübü Başkan Vekilimiz Veysel Bilen'e, Sayın Başkanımıza hasreten çok teşekkür ediyorum. Bu güzel imkanı bizlerle buluşturdular. Özellikle okullarımızın son haftasını bizler son iki senedir bakanlığımızın takdiriyle etkinlik haftası olarak uyguluyoruz. Dolayısıyla bu haftada öğrencilerimiz belki de kendileri için de en anlamlı etkinliklerden birine katılacaklar. Aynı zamanda şehirlerine aidiyet duygularının geliştirilmesi hedefleniyor bu çalışmayla. Ben de tekrar Samsunspor Kulübümüze hasreten teşekkürlerimi sunuyorum.
Başkanım buradayız.